Selam aleyküm kardeşlerim. Üsküdar'dan selam olsun. Maşallah küfür küfür esiyor buralarda. Buradan Kartal'a giderken az sonra Marmara'ya bineceğim inşallah. Namazda kılar gibi. Buralara bayağı bir hizmet yapmışlar. Bayağı bir genişlemiş sahil. Bayağıdır gelmiyor bu şekilde ama efendim buraya böyle akşam bir gelmek lazım. Bak böyle oturma yerleri falan yapmışlar. Bol miktarda var. Maşallah güzel. Esiyor havamızda. Suya bakıyorum. Suda pırıl pırıl ya. İçinde de böyle hamsi gibi balıklar görüyorum. Dibini göze görmüyorum ama böyle bir yukarıdan dalasım geldi yani. <laughs> Allah Allah. Şu denize bak bak. Esiyor vallahi. Evet. Bak gençler de balık tutuyorlar. Üsküdar, Üsküdar. Hava rüzgarlı, deniz dalgalı. Evet. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin mekanından selam olsun. Mustafa Daveti Hazretleri'nin mekanı. Oradan otobüsle gelirken kalabalığın içinden Mustafa Daveti Hazretlerinin kabri şerifi gözüme çarptı. Civarında bulunan Osmanlı ecdadımızın efendim kabir taşları insana maneviyat aşılıyor. Yani öyle güzel yaşamışlar ki yani insana gerçekten maneviyat veriyorlar, huzur veriyorlar. Allah'ım onlara layık evlat eylesin. Allah'ım Osmanlı ecdadımızın layık torunlardan eylesin kardeşlerim. Onlar İslam'ı yaşadılar, Kur'an'la yaşadılar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetiyle yaşadılar. Allahu Teala da onlara dünyada ahirette aziz eyledi.
Dünyaya onları hakim eyledi. Tabi geldiğimiz noktada sünnetten, şeriattan taviz verdik. Namazı terk ettik. Günaha daldık. Faize daldık, günahlara daldık derken bir avuç İslam'ı yaşayan, sünneti yaşayan insanlar kaldı. Allah'ım cümlemizi muhafaza eylesin. Elbette ki bu milletin imanı vardır. Ama ve lakin biraz gaflet tozu bulaştığı için uyanamıyoruz. Rabbim tez vakitte uyanmayı nasip eylesin. Amin. Dünyanın güzellikleri efendim bizi aldatabiliyor. Ama ve lakin gelip geçeceğiz burada. Kalıcı değiliz. Dünyanın güzelliği var da ahiretin güzelliği olmaz mı? Bak şu güzelliğe bak, şu denize bak. Hava esiyor. Suya bak, yemyeşil. Manzara o biçim ama işte ahiretin manzaraları, ahiretin güzelliği karşısında buranın hiçbir hükmü yoktur. E madem ki burası geçici, o zaman biraz sabırla efendim Rabbimizin emir ve yasaklarına dikkat ederek yaşama gayreti içerisinde olursak Rabbimiz bizi iman selametiyle hakikat alemine nasip eder, uçurur. Allah iman selametiyle çene kapayan kullarından eylesin. Amin. Hazır sahile gelmişken şöyle bir canlı yayın alayım istedim. Bayağıdır da gelemiyordum. Dilim döndüğünce de birkaç kelam etmiş oldum. Rüzgar da var. Bilmiyorum sesim duyuluyor mu? Bir tane seyyar satıcı efendim bir şey satmak istedi. Dedim abi lazım değil. Oradan ya sen güzel adamsın şöyle böyle, Allah razı olsun abi, estağfurullah dedim oradan. Bana dua et falan. Ya dua ederiz. Tekrardan yanıma sokuldu. Ya dedi bende biraz arka alışkanlığı var. Abicim ben dua ederim. Allah'ım bu günahından soğuk ihsan eylesin dedim. Ve hemen bir adres verdim. Dedim bak sen Üsküdar'dasın. Zeynep Kamil Hastanesi'nin yakınında Fenai Ali Efendi Camii var dedim. Oraya, oranın yakınında Hastanenin yakınında bu Fenai Ali Efendi Camisi'nde Muhammed İslamoğlu hocamızın sohbeti oluyor Cuma günleri. Oraya git, sen onun sohbetine dahil ol. Kötü alışkanlıklarından Allah'ın izniyle kurtulursun dedim. Tamam gideceğim dedi. Eğer giderse o sohbetin bereketiyle ayet ve hadis-i şeriflerin efendim Allah dostlarının o mübarek kelamlarının kalbine işlemesiyle kalbindeki kötü günahlardan, hastalıklardan arınacaktır. Rabbim nasip eylesin cümle ümmeti Muhammed'in günaha, isyana düşen kardeşlerimizi kurtarsın. Yolumuz sohbet. Evet, şimdi şu camiye gidip başladı. Allah'ım ezanlarımızı dindirmesin. Şu ezan sesi öyle ruha şifa ki. Allah Allah. Yasin Çakır'ım, Allah razı olsun. Senin mekandayım, senin Yasin'im. Üsküdar'da. Burası Valide Cedid Camii. Sultan ikinci. Mustafa ve Sultan üçüncü. Ahmet'in anneleri Gülnur Metullah Valide Sultan tarafından Lale Devri baş mimarı Kayserili Mehmet Ağa'ya yaptırılmıştır. Allah razı olsun. Eşhedü en la ilahe ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu yazıyor orada bak. Kelime-i şehadet.
Allah. Allah. Huzur, huzur, huzur burası, huzur. Allah. Allah biraz oturup şuradan. Allah, Allah. Daim eyle ya Rabbi. La havle ve la havle ve la kuvvete illa billah. Emirhan'ım bugün senin okula geliyorum. Oradaysan bul beni. La havle ve la kuvvete illa La havle ve la. Çifte ezan okuyorlar. Diğer camiyle bu cami. Allah. La havle ve la kuvvete illa billah. Sanki Osmanlı devrindeyim şu anda var ya. Allah Allah. La havle ve la kuvvete illa billah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ekber, İllallah. Allahümme Rabbe hâzihi ve salat.
آمين. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. والحمد لله رب العالمين.
Sal.
صلاة السنة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد.